Herkese selam. İngilizce'de hepimizin karşısına çıkan ve bazen de gözümüzü korkutan şu meşhur if cümleleri var ya, ha işte bugün o konuyu temelli hallediyoruz. İşin sırrı aslında çok basit. Gerçek mi, hayal mi? Bu ikisini birbirinden nasıl ayıracağınızı bir kere anladığınızda her şey çok kolaylaşacak. Hazırsanız hadi başlayalım.
Peki bu if cümleleri neden bu kadar kafa karıştırıcı geliyor, değil mi? Çünkü olay çok ama çok küçük bir detayda gizli. Cümledeki fiili bir tık değiştiriyorsunuz ve cümlenin anlamı hop bambaşka bir yere gidiyor. Gerçek bir plandan mı bahsediyoruz yoksa tamamen hayal mi kuruyoruz? İşte bu ayrımı netleştirdiğimiz an, emin olun, her şey yerine oturacak. Gelin bu işin mantığını birlikte çözelim.
Bakın, bütün mesele aslında bu ekranda gizli. Sol taraftaki cümleye bir bakalım. If we take the bus. Diyor ki, otobüse binersek. Fiilimiz geniş zamanda. Bu ne anlama geliyor? Bu gerçek bir ihtimal, masadaki bir seçenek. Ama şimdi sağ tarafa bakın. If we took the bus. Fiili geçmiş zaman yaptık. Ve işte o an her şey değişti. Anlam artık tamamen hayali. Otobüse sinsek daha ucuz olurdu diyoruz ama belli ki binmeyeceğiz. Gördünüz mü? Bütün sihir bu küçük fiil değişikliğinde.
Hadi o zaman işe en temelden, yani gerçek dünyadan başlayalım. Ayakları yere basan, gerçekleşmesi mümkün olan ya da kesin olan durumlar için hangi if yapılarını kullanıyoruz, gelin bir bakalım.
İlk durağımız Type sıfır. Bu işin en ama en kolay kısmı. Bunu ne zaman kullanıyoruz? Bilimsel gerçekler, genel doğrular, yani kısacası evrenin değişmez kuralları için. Bir şey olursa sonuç hep aynıdır, değişmez. Yapısı da kendisi gibi çok basit. Bakın, if'li kısımda, sonuç kısmı da geniş zaman, yani simple present. Formül şu, bu olursa şu olur. Bitti. Suyu yüz derecede ısıtırsan kaynar. Bu kadar net. Örnekler de aynı mantıkta ilerliyor. Ateşe dokunursan ne olur? Yanarsın. Bu bir kural. İnsanlar su içmezse ne olur? Susuz kalırlar. Bu da bir kural. Gördüğünüz gibi Type sıfır için hiç düşünmeye gerek yok. A olursa B olur.
Tamam, genel gerçekleri anladık. Şimdi yine gerçek dünyadayız ama bu sefer geleceğe bakıyoruz. Yani gelecekte olması muhtemel durumlar için kullandığımız Type bire geçiyoruz.
Burada küçük ama önemli bir fark var. If'li koşul cümlemiz yine geniş zamanda, mesela if it rains tomorrow, ama sonuç gelecekte olacağı için bu sefer will kullanıyoruz. We will stay home. Yani yarın yağmur yağarsa, bu şimdiki koşul, evde kalacağız. Bu da gelecekteki olası sonuç.
İşte bu yapı büyük ihtimalle günlük hayatta en çok kullanacağınız if cümlesi. Plan yaparken, söz verirken, gelecekle ilgili olası senaryoları konuşurken hep Type bir kullanırız. Sıkı çalışırsan sınavı geçersin. Bakın ne kadar gerçekçi ve motive edici, değil mi?
Ve şimdi kemerleri bağlayın. Çünkü gerçek dünyadan ayrılıp hayal dünyasına doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Gerçekleşmesi pek mümkün olmayan, hatta imkansız olan durumlar için kullandığımız yapılara bakma zamanı.
Sırada Type iki var. Bu bizim hayal kurma yapımız. Şimdiki zamanla ya da gelecekle ilgili varsayımlar, dilekler, hani o "ah keşke şöyle olsaydı" dediğimiz anlar var ya, işte tam olarak onlar için.
Şimdi dikkat, burası çok önemli. If'li cümlede fiilin geçmiş zaman halini kullanıyoruz. Mesela if I were rich. Ama sakın aldanmayın, bu geçmişten bahsettiğimiz anlamına gelmiyor. Tam tersi, İngilizce'de bu geçmiş zaman kullanımı, hey, bu söylediğim şey gerçek değil, sadece bir hayal demenin bir yolu. Zengin olsaydım diyoruz ama biliyoruz ki şu an zengin değiliz.
Bu yapı aynı zamanda tavsiye vermek için de harikadır. O meşhur "if I were you" yani senin yerinde olsaydım kalıbı işte tam bir Type iki örneği. Asla senin yerinde olamam. Bu bir hayal. Bu yüzden de sana rahatça tavsiye verebiliyorum. Çok mantıklı değil mi?
Ve geldik Type üçe. Bu bizim kişisel zaman makinamız. Bu yapıyla geçmişe gidiyoruz ve keşke diyoruz. Olmuş, bitmiş, artık değiştirilemeyen şeyler hakkında hayal kuruyoruz.
Yapının mantığı da tamamen bunun üzerine kurulu. Geçmişte olan bir şeye bakıp eğer o gün şöyle yapsaydım sonuç böyle olurdu diyoruz. Mesela ders çalışmış olsaydım sınavı geçmiş olurdum. Ama gerçek ne? Çalışmadım ve geçemedim. İşte bu geçmişe dönük bir pişmanlık cümlesi.
Yani Type üç tamamen pişmanlıkların, keşkelerin veya geçmişi analiz etmenin dilidir. Daha erken çıksalardı treni yakalarlardı ama çıkmadılar. Daha sıkı çalışsaydın başarılı olurdun ama çalışmadın. Artık değiştirilemeyecek durumlar hakkında konuşuyoruz.
Süper! Şimdiye kadar dört farklı yapı gördük. Hadi hepsini bir araya getirelim ve şu büyük resme bir bakalım. Her şey tek bir tabloda çok daha net olacak, göreceksiniz.
İşte olay bu kadar basit. Bu tabloya baktığınızda o mantıksal akışı çok net görüyorsunuz. Type sıfır ile yüzde yüz gerçeklerden başlıyoruz, Type bir ile olası geleceğe geçiyoruz, sonra Type iki ile şimdiki zaman hayallerine dalıyoruz ve en son Type üç ile geçmişe dönük pişmanlıklara ulaşıyoruz. Gerçekten hayale, şimdiden geçmişe. Bütün sistem bu.
Evet, teoriyi öğrendik, şimdi sıra pratikte. Hadi kendimizi küçük bir testle sınayalım. Bakalım bilgiler ne kadar taze.
Haydi bakalım. İlk sorumuz geldi. Cümleye dikkatlice bakın. If you hadn't lied. Bu yapı size neyi hatırlatıyor? Geçmiş mi? Şimdi mi? Gerçek mi? Hayal mi? İpucu cümlenin başında gizli. Doğru cevap tabii ki would have trusted. Neden? Çünkü geçmişte yaşanmış bir olayın tam tersini hayal ediyoruz. Yani keşke bana yalan söylemeseydin, o zaman sana güvenirdim diyoruz. Bu tam bir Type üç durumu. Harika.
Peki bir tane daha yapalım. Cümle eğer piyangoyu diye başlıyor. Hmm. Bu gerçekçi bir plan mı yoksa tatlı bir hayal mi? Ne dersiniz?
Kesinlikle. If I won the lottery, I will prepare myself. Bu, şimdiki zamana dair klasik bir Type iki hayali. Piyangoyu kazanma ihtimalimiz düşük olduğu için bunu bir hayal olarak kuruyoruz. Bu işi çözdünüz, bravo.
Evet, artık bütün if yapıları cebinizde. Gerçekler, hayaller, pişmanlıklar, hepsini nasıl ifade edeceğinizi biliyorsunuz. Peki, şimdi sıra sizde. Şöyle bir düşünün, kendi hayatınızla ilgili kuracağınız ilk hayalli cümle ne olurdu? Şimdiki zamana dair bir Type iki mi, yoksa geçmişe dönük bir Type üç mi? Cevap sizde.